Ay bu çok tatlı pamuk. Pamuk. Sen ne kadar tatlısın?
Bulmamız gerek.
Sen niye bu kadar tatlısın?
Kaldı.
Niye?
Bulmamız gerek. Pamuk kaldı yoksa.
Hmm.
Burada
Elif abla bu çok güzel. Çok tatlı. Adı Pamuk bu arada.
Niye atıyorsun? Al onu.
Ay bu çok tatlı. Ben bunu yerim. Yerim ben bunu. Ne? Bir yanakta. Bu eller yanakta ne? Ablanı ısırma bakayım. Ablasının bir tanesi ısırma ya. Hmm. Yallah hadi benime al. Ablam. Gel ablam. Hey, yalıyor. Kendine bak hadi. Elimi yalamayı bırak. Bir kendine bak, sana fare aldık fare. Ablana teşekkür etmek yok mu? Fare, fare, fare aldık sana. Hizmetçin biziz. Hizmetçin biziz. Sana kum alıyoruz. Yemek alıyoruz. Bak bu benim elime ne yazıyor. Bu çok tatlı. Dokuz, dokuz, bahçe, bahçe. Bak bakayım, bak oraya, bak oraya. Bakadonya. Oha nasıl yaptım? Bıraktım. Ay bir tanem. Pamuk. Yiyeceğim seni. Mekko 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 laseti. Mani yurcarları çanda menda mitari. Kaçma sık. Kaçma. Ablam sakın kaçayım deme valla. Döverim seni. Bu çok tatlı. Bu ne? Bu ne? Elif ablanı göremeyeceksin ama maalesef. Burnumu niye elliyorsun salak? Salak ağzıma elleme ya. Tüyü döküyorsun. Yapmıyorsun. Yapmıyorsun. Yapmıyorum pamuk. Hmm.
<laughs> Şok. Uyumadım dedi. Yedim seni. Çok tatlısın aşkım. Gittim ama aşkım. Gel aşkım. Gel pamuk. Gel aşkım. Gel pamuk. Gel pamuk. Uyutup geliyorum.